Evet, malzemelerimiz hazır. Şimdi şu ev silme şeyini bir daha tekrarlamak istiyorum. Arap sabununu da bulduk. Bir çorba kaşığı Arap sabunu.
İstersen suyun içine atıp yap Serap Hanım.
Öyle mi? Tamam. Şurada hazırlayıp dökmeyelim mi? Bir çorba kaşığı Arap sabunu. Bir çorba kaşığı sirke. Bir çorba kaşığı suyu, ev silme suyunu böyle biraz ılık koyarsanız o zaman bu daha güzel eriyecek. Şöyle suyumuzun içine koyuyoruz. Bakın hemen denememizi de yapalım. Hatta buraları da silelim.
Bir çorba kaşığı karbonat.
İçine bir çorba kaşığı sirke, bir çorba kaşığı Arap sabunu, bir çorba kaşığı gül suyu. Evet, şöyle
Bir kova suyun içine.
bir kova suyun içine, zaten o bezle birlikte de hemen denemesini yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi hem de çok güzel kokuyor. Hem de içinde hiçbir kimyasal madde yok. Bakın köpürmeye de başladı. Şöyle. Şöyle sanırım bu böyle. Evet. Şimdi buraları silelim. Bakın. Şurada kirler var. Gittiğini göreceksiniz. Böyle siliyoruz.
Evde hiç bez silmediğin belli ha.
Oh!
Güzel silemedin ha.
Neden aşk olsun ya?
Güzel silemedin ha. Güzel silemedin ha.
Daha nasıl sileyim? Bak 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 bak. Aşk olsun. Bir kere evde bu kadar büyük bir şeyle silmiyoruz yani. <laughs> Burası kocaman stüdyoya göre.
Abi silmeyi de ver. Ver bak nasıl silecek.
Nasıl silinecek?
Götürdü, önce şuradan başladın. Bir kere şöyle şöyle buradan başladın, ondan sonra geldin buraya. Bak buradan başladın, bak böyle.
Tamam.
Böyle sırayla gideceksin. Bak böyle sırayla. Bak böyle böyle böyle. Sen bir buradan başladın, geldin buraya. En baştan başlayacaksın, sırayla ineceksin.
Tamam, harika. Bundan sonra evi o zaman sen sileceksin. Beğenmiyorsan. Hah?
Al başına bela. Böyle marifetli oldun mu işte başına belayı alırsın. Ne karışıyorsun otur oturduğun yerde.
Değil mi? Bence de.
Huy huy karışmadan duramam. Hemen karışırım.
Duramaz duramaz vallahi.
Hele bir yanlış bir şey oldu mu hiç duramam. Hemen patlarım, hemen patlarım.